Hazır mısın Züleyha? Bana dokunursan yanarsın Züleyha. Görme beni rüyalarında, düşleme beni gecelerinde. Yenik düşme şeytana, kanarsın Züleyha. Kor olmuş yüreği söndüremezsin. Elini sürsen elin yanar. Sarılsan ciğerin yanar. Dayanabilir misin yanmaya Züleyha? Üstümdeki ateşten gömlek yırtılmışken nasıl yüzümü dönüp gözlerinin içine bakarım? Anla beni, lütfen anla Züleyha. Aşkta herkes kavuşmak ister. Maksat kavuşmadan aşık olabilmekte, yani yürekte. Havf ve reca dolu mücrim yürekte Züleyha. Kavuşmak için neyini feda edebilirsin? Aileni, arkadaşlarını, malını, mülkünü, kendini, yani yüreğini feda edebilir misin? Önce secdelerde gözyaşlarıyla hiç olacaksın Züleyha. Rahmet denizini coşturmadan olmaz. Seher vakti sırılsıklam olacak seccaden. Öyle ıslanacak ki, öyle inleteceksin ki arş-ı alayı. Yüreğindeki tüm kötülükler bertaraf olacak Züleyha. Hala gözlerime bakmak ister misin? Ellerimi tutmak, bana sarılmak. İstiyorsan eğer, istiyorsan eğer korkusuzca yan Züleyha, yan Züleyha. Pişmeden yanamazsın. Önce pişeceksin, sonra yanacaksın. Yandıkça beni anlayacaksın Züleyha. Elbet bir gün anlarsın beni. İşte o gün kavuşur muyuz dersin. Gözlerin gözlerime değdiği an rahmet pınarları akar mı dersin? Öyle diyorsan ben duyarım seni. Bekliyorum, bekliyorum seni Züleyha. Seni, seni bekliyorum. Seni, seni, seni bekliyorum.